Ben soldan kendimi feda ediyorum kanka.
E olsun, seversin ha. Ama hiç duymadım sesini. Bir de ev oynuyoruz, bir de cevap ver, veremiyorsun. Renkli atladım da bunlar çıkartmış.
Kanka buradan aldım ama.
Bugün üç dört kere çalıştım.
Senin üstüne bakıyorum. Ben şu anda seni izliyorum. Evin orada mı?
Biri geliyor. Biri geliyor.
Yukarıda mı?
Bizim iki katımız, üç katımız. Ee, doldurmuş sep şey sepetini. Kir sepetini.
Bir mi? İki.
Vallahi. Onları şey yapmış.
Helal lan.
Vur şunu lan, vur lan, vur lan.
Oğlum.
Vuramadım mı onları? Manyak ettim onları, hala vursaydı ya.
Vuramıyorum.
Ha be Murat da be. Geliyorum. Koru beni. Koru beni dayımın oğlu. Orada mı? Var mı kimse? Bak geliyorum.
Göremiyorum şu anda.
Kanka. Oradalar, dikkat et. Aa yukarıda yukarıda ben görüyorum adamı.
Aa atladı aşağıya, vuramadım yine. Her zamanki gibi.
Kanka yukarıdalar. Aa şu an benim buraya bakıyor. Aa gördüm.
Gördüm.
Benim oradan gelecek, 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 sağdan gelecek yine.
Birini aldım sana. Aldım onu.
Ha aldı mı? Buradalar, hepsi buradalar.
Oğlum bir dakika, arabanın oradan sıkıyor biri. Şurada biri var.
Helal lan. Ben yaralıyorum, sen alıyorsun. Hepsi orada.
Aa! Geç kaldım ya.
Ola ola ola.
Oy.
Ola. Oy onu da aldım. Hepsi orada kanka. Murat de.
Orada.
Aa Murat de. Murat de. Ölüyordum ha Murat de. Ananı. Çabuk lan çabuk. Kanka her şeyi attım valla. Bombardımanı da attım.
O.
Gelemiyorlar kanka.
Allah!
Oy oy oy.
Allah! Allah sana işleyeceğim.
Allah kanka.
İşleyeceğim.
Kanka çok fena sıkıştım. Mermim de yok. Mermim de yok. Allah belanı versin.
Ver. Şarjım yok. Hiç olmaz. Var.
Ba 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 ba.
Var.
Kanka. Kanka öldürdüler beni. Hiç öldürememişlerdi. <laughs> Çıldırttım onları orada. Aa, İbneler hemen düşürdüler lan. Kanka. Arkanda hepsi ha, dikkat et.
Birini aldım da.
Onlar şimdi helikoptere sıkıyordur. Oğlum hepsi burada ki. Nereye bakıyor bu? Hepsi orada orada. Kanka bu taraftalar. Hepsi bu tarafta.
Duydum sesini de.
Burada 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 hepsi. Vuramıyordum ha.
Helal lan.
Sabo'yla tam takımız ya.
Kanki. Şurada.
Nerede bunlar ya?
Attım tankın şunun arkasında. Hadi be.
Aha gördüm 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 gördüm.
Ya benden önce sıktı ya.
Kanka yukarı dikkat et.
Bir dakika, silah almam lazım. Evin içinden sesini duydum. Göster lan kendini. Yukarıda gördüm.
Ay, karşıda. Pencereden bakıyor.
Hadi be, benden önce vurdu. Ya var ya. Yani bu kadar şans olmaz ama ya.
İkinci helikopter ha.
Helal. Ulan bunlar kaçtı oyundan ya.
Vay be! Kaçırdım ama gene ha. Aa, oğlum ya ha. Harbi kaçtılar lan. Deminki oyunda da deminki oyunda da kaçırdık, bunda da kanka.
Diyorum ya.
Uhu.
Helal lan vallahi. Ya Kemal.
Kanka coştum ya.
Coştuk be baba.
Ben şey alışmam lazım ya sniper'a.
Kanka oynayabiliyorsan sniper yap ama oynayamıyorsan sniper'la yırtma kendini.
Oynayamıyorum. Ben sniper'la oynayamıyorum ya. Sen biliyorsun beni.
O yap bak al yirmi yedi, yirmi yedi, iki baba işte.
Aynen.
Abi sana ayarladığım silahlarla oynayacağım bitti.
Aynen.
Sen sadece ökle, e, o eklentilerini aç.
Aynen aynen.
Benim gibi benim ayarda olması için eklentisi açık olmasın.
Annene söyle babam soda istiyormuştu.
<clears throat> Hani gene iyi bir oyun.